Ne yapıyorsun? Amerika'ya selam. Vallahi rahat edemedim de montumu çıkarmaya üşeniyorum şu anda. Birden böyle bu havalarda arabaya binersiniz, çok soğuk olur ya. Ondan sonra biniyorum, arabayı çalıştırıyorum falan, yerleşiyorum. Sonra maalesef ki montu çıkarmaya <laughs> üşeniyorum. Diyarbakır'a da çok selam.
Düşüyorum istemediğim duyguya tekrar. Denedim bir yolunu belki yüz on kere. Cebimizde para var ama huzur
Luna Park'a gideriz de çok soğuk ya şu anda. A T V'de vallahi billahi paket olduk arkadaşlar. Saçımı siyah mı yapayım? O nasıl oluyor? Bazen benim duruma göre zaten çok koyulaşıyor.
Değil burası sonundasınız. Anladık tamam, her zaman yolundasınız.
Ben hayatta yapamam saçımı boya.
Demedim inat taşıdım.
Kızlar bir anlık durmasa, polis çalsa kapımı hasımlar.
Kanka ne diyeceğim?
Heh.
Aleykümselam Eyüp Yalçın. Kanka nereye gittiniz siz? Ağva'ya mı?
Evet.
Kanka videonuza bayıldım ya.
Teşekkür ederim kardeşim, çok sağ ol. Siz ne yaptın? Sen evlenme teklifi mi ettin?
Aynen kankam.
<laughs> Hayırlı olsun.
Sağ ol kanka, Allah razı olsun. Darısı sizin başınıza.
Amin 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 inşallah. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim tekrardan.
Eyvallah kankam. Doğru kişiyi buldum mu çok uzatmayacaksın kanka.
Peki şey dedi mi? Ee, sen böyle diz çöktün mü?
Ha?
Diz çöktün mü?
Yap. E, biraz yaptık şovumuzu.
Şey dedim mi? Şey dedi mi Hira? Ya Murad dedi mi?
Evet Murat.
Murad.
Ortalığı aleve verdik arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Allah utandırmasın. Darısı bizim başımıza.
Sağ ol kankam. Allah razı olsun. Darısı sizin başınıza.
Amin amin amin. Murat hızlı çıktı belliydi zaten.
Düğünümüze gelecek misin düğünümüze?
E, herhalde geleceğiz.
Yani
Tabii ki de geleceğiz. Yani çağırırsan geliriz anasını satayım.
ayıp ediyorsun. Senin nikah şahidim yapmayı düşünüyorum.
Allah Allah.
Ee, Oğuz'un kuyucunun yeri ayrı kuyucu.
Olurum kanka. Gurur, gururla olurum. Gu- gururla bir şey yaparım, gelirim yani.
Eyvallah kankam, adamsın.
Gel sen de o zaman P K atalım.
Arkadaşlar evliliğin şerefine biraz çift tıklar mıyız?
<laughs>
Aa Ceren yetmiş yedi. Teşekkür ederim.
Dur güldürme ya.
Arkadaşlar çift tıklayın. Şu an İstanbul'da mısın?
Evet. Sen neredesin?
Kanka ben spordan çıktım. Şimdi eve geldim. Ne, hafta sonu yoksa planım görüşelim ya.
Kanka pazar günü off'um. Cumartesi günü bir şey yok. Ama muhtemelen Nihle'yle olurum.
Ha, tam duruma göre belki çift buluşması yaparız.
Duruma göre hep birlikte dörtlü görüşürüz belki. Hira'yı da sen alırsın falan filan.
Ha, ha öyle yaparız.
Öyle daha mantıklı olur.
Aynen güzel olur. Arkadaşlar çift tıklayalım mı? Çift tıklayalım mı? Ya şey sahnesi şey
Murat nasılsın diyorlar. Nasıl hissediyorsun peki? Evlilik teklifi e, etmiş birisi nasıl hisseder, hisseder yani? Şu anda hislerin ne yönde? Ebi, Noel, teşekkür ederim.
Be- Begüm'cüm teşekkür ederim.
Thank you.
Kanka nasıl bir hissiyat? Valla çok güzel bir hissiyat kanka.
Hmm.
Ee, ben zaten bunun planını aslında iki üç hafta öncesinden yapmıştım. Yüzüğü de bir ay öncesinde.
iki üç hafta öncesinden.
Evet yüzüğü
Yüzük benim bildiğim kadarıyla bayağı önceden almıştın.
aynen bir ay öncesinde falan almıştım yüzüğü zaten. Programda da söylemiştim ya.
Evet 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 evet.
Yani çünkü kanka ben hani ister istemez doğru kişinin emin olduğun kişinin o olduğunu anlarsın ya.
Peki nasıl emin oldun?
Ben onu anlamıştım kanka.
Ne- nerede emin oldun? Yüzük de çok güzel bu arada kanka.
Eyvallah kanka. Ee, biraz ciğerimi verdim ama olsun.
Olsun. De- değer diyorsan hiç sorun değil.
Sonuna kadar değer. Sonuna kadar değer. Kanka ne zaman anladım biliyor musun? Doğru kişi olduğunu. Bir de sana da burada söylenmeyecek şeyler de var aslında. Belli bir kısmını sen de biliyorsun ama.
Tabii.
Ya onu o çocuksu o samimiyetini vesaire falan gördüm ya kanka. Ve düşüncesi. Ve beni hayatımda kanka ilk defa birisi bu kadar çok sevdi. Ve bu kadar çok hissettirdi. Belki programda bu belki tam olarak belli olmasa dışarıda bana zaten bu hissiyatı çok çok fazlasıyla belli ediyordu.
Hmm.
Ondan kaynaklı kanka dedim ki benim için doğru kişi dedim bu.
Ben şey yani içeride yaşadıklarındansa dışarıda yaşadıkların senin için daha etkili oldu.
O yüzden evet evet sonuna kadar. Arkadaşlar yirmi saniye kaldı, iki kişiden gül lazım. İki kişiden. İki kişiden gül gelirse çarpı ikili tamamlayacağız.
Çift tıklarsak sevinirim, mutlu oluruz arkadaşlar.
Hira kabul etti tabii ki de. Hedefe ulaştık. Teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an ne gönderirsek çarpı iki katı. Oğuz'u başka türlü yenemeyiz.
Yok ya ben artık paket oldum.
Başka türlü yenemeyiz.
Ben artık e, yok gelmiyor.
Queen nerede? Queen uğramıyor mu bu ara? Aa Nus Baba teşekkür ederim Nusha Baba.
Kadını küstürdüler. Çarpı ikideyiz arkadaşlar.
Hadi ya.
Vallahi saçma.
Arkadaşlar son on saniye geçtik geçtik geçemedik vallahi daha yenemeyiz Oğuz'u.
Yok yok sen yendin kanka.
Aa Nusaba teşekkür ederim. Rami.
Ebi thank you.
Herkes, bütün chat bizim hayırlı olsun yazıyorlar.
Ya Ceren.
Hayırlı olsun yazıyorlar sana.
O zaman Ohni fandomuna çok çok teşekkür ederim. Onlara buradan Oğuz'un kuyuyu diyorum.
Aynen, onu söylemeni seviyorlar ya. Ben denk geliyorum Twitter'da.
Evet evet. Kankam darısı inşallah sizin başınıza.
Olur olur ya. Hiçbir acelesi yok. Şu anda böyle çok rutin, sağlam bir şekilde ilerliyor.
Şeye çok özendim ya. İşte A T V falan sürmüşsünüz ya kanka. Biz ben hiç gitmedim hayatımda A T V yapmadım yani böyle.
Aa. Begüm teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ ol. Kanka ben severim.
Bir gitmek isterim yani bir A T V. Var mı bildiğin İstanbul'da böyle güzel yerler?
Kanka İstanbul'da yok da o taraflarda işte Ava, Şile falan filan o taraflarda güzel ya. İşte Çatalca tarafında falan da varmış da oranın safarisi falan daha iyi yani. Şile, Ava. Çok güzel manzaralardan falan geçiyorsun.
Ha.
Murat dondu mu ben mi dondum?
Valla. Bir gün planlayalım ama ya.
Kansu teşekkür ederim.
Sen de hafif donuyorsun kanka.
Vallahi plan... Ben mi donuyorum ya? Ben mi donuyorum arkadaşlar? Murat mı donuyor? Murat dondu yazıyorlar. Bence o
Ben de şu an sen ben de şu an sen donuyorsun gibime geliyor ama.
Murat yazıyorlar bana da bilmiyorum. Şu an normal mi?
Aa, Murat donuyor diyorlar. Arkadaşlar internetimi açıyorum. İnternetimi açıyorum.
Çıp, kapat Wi-Fi'yi ya. Bir dünya parayı buldun hala Wi-Fi'yle mi can ya?
Evet, şu an ben donuyormuşum gerçekten. Ee, şu an donmam herhalde. İnternetimi açtım. Arkadaşlar son on saniye kaldı. Oğuz'un kuzucu önde.
Vallahi billahi kapı numarası gibiyiz ama
Oğuz'un kuzucu önde arkadaşlar. Evet. Pusumuz var mı bir pusumuz?
kesin bence var.
Son beş saniye.
İyi gelmedi.
Neyse bir dahaki el, bir dahaki el.
Kazan- Kazandığımız puan çok iyi.
Evet. <laughs> Murad. Sen avcılarda mısın kanka?
Mıra. Kanka her zaman ve her daim.
Musab'a eminim bu el yeneceğiz. Haydar benim cimriliğimi nereden çıkardın kardeşim? Beni ne kadar tanıyorsun Haydar?
Ne olmuş?
Bana Cimri Murat falan filan diyor mu?
Ne öyle demişler yahu.
Konuşuyorlar işte.
Arkadaşlar Murat Cimri değil ya.
E devam etmiyor muyuz? Bir iki el daha atalım mı?
Özledin mi peki çekimleri falan seti?
Kanka çekimleri hiç özlemedim de ortamları çok özledim ya.
İşte orayı özledin otomatikman.
Evet ama işte o çekim dediğimiz olay bizi böyle bir araya getiriyor ya.
Tabii.
Yani o yüzden kısacası öz- özledim.
Arkada yapılan makaralar falan çok iyi ya. İyiydi yani, ben keyif alıyordum arkada dönen muhabbetlere.
Aynen. Vallahi özledim kanka, ne yalan söyleyeyim. Çünkü bizi bir araya getiren yer orası yani.
E tabii ta- canım, şimdi sivil hayatımızda herkesin işi gücü var. İşte herkes bir yerde falan, orada toplanıyordun ister istemez. Vakit geçiriyordun otomatikman zorunlu bir şekilde yani.
Evet. Aynen öyle kanka. Yani şu an deseler ki tekrardan hadi hep beraber katılın falan filan. Aynı kadro olacaksa direkt.
Tabii ben de memnundum ya insanlardan.
Evet. Ve şey ol- oluyor mu sana? Mesela kanka şimdi hani on beş on altı saat boyunca çekimler oluyordu ya. Günde iki bölüm, üç bölüm bilmem ne falan. Şimdi mesela ben inanılmaz derecede boşluğa düştüm.
Evet. Ya o yoğunluktan bir anda bu tabii o, yani oranın yoğunluğu ko- çoğu yerde yoktur büyük ihtimalle. O yüzden şu anda ne yaparsak ne yapalım illaki boşluğa düşüyorsun kanka, normal.
Evet. Ben normalde gün içinde özel ders işte program öncesinde bir on tane yakın veriyordum. Hani zaten yoğun bir tempo vardı. Şimdi öğrenci de kalmadı. Hani herkes başka bir yere gitti, başka hocaya gitti, bırakanlar oldu falan filan. Şu an günde ortalama iki üç tane ders veriyorum.
Yoldan dönenler oldu.
Yani inanılmaz derece vakit kalıyor. Bayağı can sıkılıyor yani.
Tabii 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 tabii, ister istemez.
Atalım mı Bella?
Kanka atalım, sen bilirsin, olur.
Atalım atalım ya, devam edelim. Hem sohbet muhabbet ediyoruz. Evlilik ne zaman?
Oo.
Allah arkadaşlar,
Harbi artık yaptığın şeyi, evlilik teklifini ettin, artık sorarlar düğün ne zaman diye.
Allah büyük ama kanka Allah nasip ederse belki. Evet. Allah nasip ederse bakalım ya. Hayırlısı olsun ama yaza planlıyorum yani.
Yaza.
Tabii.
Hira da okey değil mi? Hira'yla konuşuyorsun bunları.
Hira'ya kalsam yarın.
Allah Allah. Süper maşallah kardeşim.
Aha aşkım gelmiş zaten.
Arkadaşlar çift tıklarsak çok mutlu oluruz bu arada. Olurum.
Aşk. <laughs> Aşkım gelmiş. Betül İlyan teşekkür. Arkadaşlar çift tıklayalım ya. Yazı düğünümüz var. <laughs> Zelal'cim hoş geldin. Arkadaşlar çift tıklayalım.
Çift tıklarsak mutlu oluruz hesabı.
Nebaha burada mı Nebaha? İyi Zelal'cim, sen nasılsın?
Şey mi, Zelal Sarıbal mı?
Aynen.
Abi müthiş bir müthiş birisi ya.
Evet evet, çok iyi ya kendisi.
Elifçim sen de söylüyorsun söylüyorsun sonrasında şaka diyorsun. Burada insan...
Kanka sen
Hı, söyle kanka.
e, saçları modelini mi değiştirdin? Artık daha mı kısa?
Kanka daha kısa kullanıyorum bir de e, biraz jöleyi fazla kullanıyorum wax'ı.
Wow.
<laughs> Biraz yapıştırıyorum böyle kısa gibi duruyor.
Abi ben hala kendime bir saç modeli bulamadım ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sen Ava'ya gitmişsin böyle hafiften dağınık kalmış. Kişiden gül gerek çarpı üç. Acaba görevini tamamlayabilir miyiz?
Gerçekten rica ediyorum. O ortadan ayırdı, ayırdığım ve o programa çıktığım günü unutmak istiyorum. Karşıma çıkmasın arkadaşlar lütfen.
Kanka sana bir şey söyleyeyim ama o şekilde de yakışıyordu biliyor musun? Arkadaşlar dört tane kaldı, çok hızlı gönderirsek belki olur ama.
Adam kankam. Senin iyi niyeti, senin iyi niyetini yerim.
Elifçim ben ablanı susturmadım ki.
Zina, Ebi teşekkür ederim.
Niye Hira'yı susturayım? Ve Elifçim sen de söylüyorsun söylüyorsun sonrasında şaka diyorsun. Şaka yaptığını biliyorum ama insanlar ciddiye alabiliyor.
Şimdi arkadaşlar çarpı üç başladı. Sağ ol Nilay ablacığım, Nilay'cığım. <laughs> Fatma Nur, Oğuz Nile yetmiş beş teşekkür ederim. Zina teşekkür ederim. Cemre sağ ol.
Hiroşi birisini susturdu mu benim moderatörler? Yanlışlıkla mı yaptınız acaba? Hiroşi susturmuş galiba.
Oo. Ciddi misin?
Evet galiba yanlışlıkla susturuldu herhalde.